Merhaba sevgili öğrencilerim. Eylem bildiren sözcükleri öğreneceğiz. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere eylem bildiren sözcükler denir. Aşağıdaki cümlelerde olduğu gibi. Basketbol oynamayı çok seviyorum. Burada seviyorum eylem bildiren sözcüktür. Kurallı cümlelerin sonuna gelir eylem bildiren sözcükler sevgili öğrencilerimiz. Bunu da unutmayalım. Papatyaları vazoya koydum. Burada koydum eylem bildiren sözcüktür. Ahmet ve Metin kitap okuyorlar. Okuyorlar eylem bildiren sözcüktür. Ağaçlar baharda çiçek açar. Açar eylem bildiren sözcüktür. Elif resim yaptı. Burada yaptı eylem bildiren sözcüktür. Bahçedeki güllere su verdim. Burada verdim eylem bildiren sözcüktür. Aşağıdaki kelimelerden yazdım eylem bildiren sözcük. Bahar değil. Gittik eylem bildiren sözcük. Severdi eylem bildiren sözcük. Oynuyor eylem bildiren sözcük. Gel eylem bildiren sözcük. Okuyor eylem bildiren sözcük. Almış eylem bildiren sözcük. Sadece bahar eylem bildiren sözcük değil burada sevgili öğrencilerimiz. Şimdi de size ön adlardan bahsedeceğim kısaca. Ön ad nedir? Adların baş tarafına gelen varlıkların renklerini, biçimlerini, durumlarını, sayılarını bildiren kelimelere ön ad denir. Mesela eski ayakkabı, ayakkabının eski olduğunu bildiriyor. Ayakkabının başına gelmiş eski ön addır. Sarı portakal, portakalın sarı olduğunu bildiriyor. Sarı ön addır burada. Mavi kalem, kalemin mavi olduğunu bildiriyor. Mavi ön addır. Bak adın baş tarafına, önüne geliyor. Bak önüne geldiği için ön ad deniyor. Kırmızı bisiklet. Kırmızı burada ön addır. Bisikletin başına gelmiştir. Yaşlı kadın. Yaşlı burada ön addır. Üzgün çocuk. Çocuğun üzgün olduğunu bildiriyor ve ön addır üzgün. Burada aşağıdaki kelimelerde yuvarlak masanın etrafında oturuyorlardı. Yuvarlak ön addır. Masanın başına gelmiş. Fırından sıcak ekmek. Ekmeğin sıcak olduğunu bildiriyor. Ön ad. Çocuğun üzgün yüzünü unutamadım. Burada üzgün ön ad. 3 şeker sayı bildiriyor. 3 ön addır. Kırık cam. Camın kırık olduğunu bildiriyor. Ön addır. Acı biber acı olduğunu bildiriyor. Ön addır. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünlük dersimiz bu kadar. Etkinlikler göndereceğim. Onu defterinize yaparsanız mutlu olurum. İyi çalışmalar diliyorum.